Her yaptığınız seçim bir bedelle gelir. Para, eleştirel düşünme için bir davettir. Her şeye sahip olamazsınız. Ancak değer verdiğiniz bir şeye sahip olabilirsiniz. Bu, seyahat etmek, yemek yemek veya bir ev almak olabilir. Ancak sonsuz bir devamlılık serisi mümkün değildir. Bir şeye ve başka bir şeye ve bir başkasına aynı anda sahip olamayabilirsiniz. Bu sadece para için geçerli değil. Aynı zamanda zamanınız, dikkatiniz, enerjiniz ve odaklanmanız gibi sınırlı kaynaklar için de geçerlidir. Hayat, nihai sınırlı kaynaktır. Bu yüzden paranızı yönetme pratiği yapmak, hayatınızı yönetme pratiği yapmaktır. Birçok insan para yönetimiyle ilgili sorular sormaya başladığında taktiklere veya ürünlere odaklanır. Örneğin, bu uygulamayı mı kullanmalıyım yoksa kripto paraya mı yatırım yapmalıyım gibi sorular sorarlar. Burada devreye temel ilkeler düşüncesi girmektedir. Bu düşünce her şeyi soyutlayarak bir şeyin köklerine inmektir. Bir ağacı düşünün. Taktikler ve ürünler ağacın yaprakları gibidir. En görünür olan yüzeydir. Ve insanlar doğal olarak önce bunu sorarlar. Ancak önce ağacın kökleriyle başlamamız gerekir. Bu kökler sizin değerlerinizdir. Bu, benim için en önemli olan nedir sorusudur. Bu köklerden ağacın gövdesi olan yaşam felsefeniz doğar. Bu felsefe, yaşamak istediğiniz hayatın türünü belirler. Bu felsefeden amaçlarınız veya hedefleriniz ortaya çıkar. İşte bu ağacın gövdesidir. Oradan dallara geçilir ve dallar stratejileri temsil eder. Felsefenizi ve hedeflerinizi belirledikten sonra bu hedeflere ulaşmak için stratejiler oluşturabilirsiniz. Stratejiniz hazır olduğunda yapraklar artık taktikler ve ürünlerdir. Yani bir taktik veya ürünle başlıyorsanız elinizde bir yaprak vardır ancak henüz kök sistemini oluşturmamışsınızdır. Kişisel finans sadece erteleme ile tasarruf yaparak yetmiş beş yaşında daha fazla paranız olmasını sağlamak olarak çerçevelendiğinde ilham verici olmaktan uzaktır. Ancak bu durumu finansal bağımsızlık olarak yeniden çerçevelendirdiğimizde paranıza daha iyi bakma durumunuzun sizi özgürlük, fırsat ve seçimlerinizi arttırdığı bir noktaya taşıdığını göreceksiniz. Finansal bağımsızlık, pasif gelirinizin, yani genellikle yatırımlarınızdan gelen ve siz uyurken elde edilen gelirinizin temel faturalarınızı karşılayabildiği noktadır. Bu durum önemlidir çünkü bu sayede sınırsız seçenekler önünüzde açılır. İster mevcut mesleğinizde kalmak, ister kariyer değişikliği yapmak, ister tam zamanlı ebeveyn olmak ya da dünyayı dolaşmak. Bu seçimi yaparken faturalarınızı nasıl ödeyeceğinizi düşünmek zorunda kalmazsınız. Finansal bağımsızlık herkes için uygundur. Ancak başlangıç adımları bulunduğunuz duruma göre farklılık gösterecektir. Finansal bağımsızlığa ulaşmanın üç temel adımı vardır. bir. Farkı büyütmek. iki. Bu farkı yatırım yapmak için ayırmak. üç. Tekrar etmek.
Farkı büyütmek, kazandığınız ve harcadığınız arasındaki farkı artırmak anlamına gelir. Bunu yapmanın iki yolu vardır. Daha fazla kazanmak ya da daha az harcamak ya da her ikisi birden. Eğer az kazanıyorsanız bu noktada önceliğiniz gelirinizi artırmak olacaktır. Eğer zaten yüksek geliriniz varsa ancak harcama probleminiz varsa bu durumda harcama alışkanlıklarınızı düzeltmek ve bu problemlerin arkasındaki psikolojik nedenleri ele almak önceliğiniz olmalıdır. Benim kişisel görüşüme göre herkes gelirinin en az yüzde yirmisini tasarruf etmeli ve yatırım yapmalıdır. Bu, asgari borç ödemelerinin ötesinde ek borç ödemelerini, emeklilik tasarruflarını, yatırım hesaplarındaki yatırımları ve acil durum fonunuzu oluşturmayı içerir. Hedefinizi yüzde yirmi tasarrufla başlatın ve bu hedefe uzak görünüyorsanız tasarruf oranınızı her ay veya iki ayda bir yüzde bir artırarak ilerleyin. Bu, bir ömür boyu sürecek bir uygulamadır. Bu, hızlı bir çözüm veya bir gecede gerçekleşecek bir şey değildir. Para yönetimi bir ömür boyu devam eder. Tarih boyunca dünya hiçbir zaman tamamen istikrarlı olmadı. yüz yıl önce dünya bir pandemi ve Birinci Dünya Savaşı'ndan geçiyordu. Bundan on yıl sonra büyük buhran yaşandı. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı geldi ve ardından dünyayı etkileyen olaylar arka arkaya devam etti. Değişim, zamanın ve dünyanın doğasıdır. Bugün dünyadaki büyük küresel faktörlere bakıp korku hissediyorsanız, bunu kucaklayın ve bu korkuyu paranız, zamanınız ve çabanız hakkında akıllıca kararlar vermek için bir motivasyon olarak kullanın. Bu, daha kasıtlı bir hayat inşa etmenin yoludur ve bu kasıtlılıkta büyük bir mutluluk vardır. Her yaptığınız seçim bir fedakarlık gerektirir. Para sadece bir araçtır ve onu nasıl yönettiğiniz hayatınızı nasıl yönettiğinizi yansıtır. Değerlerinize sadık kalarak, temel ilkeler düşüncesini benimseyerek ve finansal bağımsızlığa giden yolda küçük adımlar atarak hem mali durumunuzu hem de hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Hayatınızı kasıtlı olarak yönetmeye başladığınızda daha fazla özgürlük, fırsat ve seçim elde edersiniz. Bu sürecin kolay olmadığını bilmek önemlidir. Ancak sonuçları daha mutlu, daha güvenli ve daha tatmin edici bir yaşam olacaktır. Güncel farkındalıklarla ilgili bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki farkındalık videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.